Daha chill. Ha işte ben solo oynarken her zaman solo oynamaktan keyif almıyorum. Mesela solo yayınları yaptığım zamanlar mesela üç dört saatte sıkılıyor, sık- sıkılıyorum kanka. üç saat, dört saat. Bayıyor yani soloda. Ama adam gelmiyordu buraya. Niye hep böyle buraya sonradan adam geliyor ya? Kanka buraya niye atlar bir insan? Allah kanka şu an beni en çok ya beni bu oyunda tutan şey açık ve net Ranked modu şu an. Sanırım Ranked olmasaydı bu kadar oynamam diye düşünüyorum. Ya ilk, muhtemelen bayar salardım. Abi çünkü gelen rakipler de çok basit yani. Yani şu rakipler basit ya. O yüzden zaten chatte falan çok konuşabiliyorum. Yani kendimi oyuna vermeme gerek yok. Oyun basit yani. Takılabiliyorum yani. Şu an istediğim şeyi yapabilirim. Takılabiliyorum. Bana rank lazım, rank. Benim böyle o beni o stres içinde tutuyor. Şuna bak kanka. Adam arkasını döndü böyle kanka. Böyle kanka yani hani. Hiç. Flash atıyorum, insan bir tepki verir. Duvara kendini <laughs> kapattı. Ölümü bekliyor abi çocuk. Bak bir önceki sezonlarda bu bu yoktu işte. Şimdi ya ne kadar doğru bilmiyorum ama P U B G anti hilesini güncellemiş. Yani yine tabii bir hile geliyor eyvallah ama eskisi kadar değil. Eskiden her maçta her squad en az en az da en azından her squad'da iki tane falan hile oluyordu. Yani altmış dört on altı takım oluyorsa on takımda hile oluyordu kanka. on takımda hile, mesela bir hileden kaçıyordu, diğeri geliyordu, öldürüyordu falan. Bin bir türlü iş, işkence. Şimdi A I anti hile sistemi geldiğinden beridir ya o kadar hile denk gelmiyor bence. Eskisi kadar değil. Ya bilmiyorum bu ne kadar sürer. O zaman mesela herkes ben gibi kaçıyordu şeyden, Ranked'dan. Normal oyun oynuyordu. Bütün iyi oyuncular, yayıncılar. Ha, o zaman normal oyun da zevkliydi kanka. Ama şu anda mesela bütün iyi oyuncular Ranked'a kaymış durumda. Tabii yine hile artarsa yapacak bir şey yok. Geçeceğiz yani yine o normal oyunu oynamaya devam. Ama şu anda hileler böyle çok göze batmayan seviyede şeyi oynayabiliyoruz. Yani Ranked oynayabiliyoruz. Ranked da en keyifli oyun modu.
Ne oluyor kanka ya? Abi siz sabahtan beridir oğlum ben alt tarafı lootladım, adamı vurdum, geldim. Siz hala burada mısınız ya? Hadi oğlum bak, yap. Bak. Hadi kanka. Beril nerede ya? Bu aralar bir Beril'e sardım. Bulamıyorum. Ya neye sarsam kanka o silahı bulamıyorum. Nasıl? Beril oynuyorum, Beril yok. A U G oynuyorum, A U G yok. İşkence ya. Bulana kadar işkence. Vallahi vururum kafana. Neredesin ki buranın? Arkamı dönüyorum, mermi geliyor. Yetmiş headshot dedi çocuk.
Tamam. Hiç girmeyeceğim ya. Ay. Win, win, win. Solo'yu da özlemişim ya. Solo'daki şeyi özlemişim kanka. Hani o eğlenceyi özlemişim ya. Adam vurma keyfi. Adam vuruyorsun yani. Burada durmadan adam vuruyorsun kanka. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Adam geliyor vuruyor. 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 Öldüm. Üst diye mi koydun kanka burayı? Tutuyor musun yolu? Allah Allah. Bu ne lan, her yerde adam. Ben buraya durdum ki kanka daha. Adam M dörtle bir S attı. Yolum şaştı. Bir de çatı. Bu arada böyle çok rushlanacak gibi bir yerde değil o ya. Orta mesafeden deneyeceğiz. Bak o hareketi sonra ölüm ben sana diyeyim.
Atacak başka bir şey yok. Neyse yok. Allah aşkına beril verin ya. Silah bulamadım, o yüzden beril oynuyorum. Şey, A K oynuyorum. Bebeğimsin. İyi kestim çocuğu valla. Beril ver hocam, beril beril. Hadi loot'u ver, beril ver, boş yapma. Abi A K ne gözünü seveyim. A K mi kaldı ya? A K oynayan da ne bileyim ya. Peki en güçlü silah. Hala iki mermi kafaya ya kafaya vurabiliyorsan A U G. Ki bu oyunda kafa atmak her zaman kolay olmuyor. Vuramıyorsan da Beril. Ya valla bu aralar bir Beryl'i daha çok seviyorum. S L'larla falan güzel gidiyor. Ama ya şöyle bir şey var abi. Counter Strike'da da vardı bu. Mesela Counter olduğum zamanlar A K oynamak isterdim. Terörist olduğum zamanlarda M dört oynamak isterdim. Biraz öyle olmaya başladı. Bu aralar durmadan Beryl oynuyorum. A U G'u özledim. A U G oynuyorum. Beryl sanki böyle çok vuruyormuş gibi. O an hangisi hoşuna gidiyorsa onu oynamak lazım. Değişiyor çünkü meta. Ama ben Beryl'de şu an iyiyim ya. Muhtemelen bir müddet yedi altmış ikiye bağlı kalırım. Beryl'in Beryl'e alışınca Beryl güçlü çünkü. Orta mesafe spreyleri güzel atabilince, atabiliyorsan Beryl akıyor. A K yavaş kanka. A K'yi geçeceksin. A K o kategoriye dahil bile etmiyorum. Yavaş kaldı kanka. Adam hayatta hayatta olmasının tek sebebi, şu an öldü de. Daha demin hayatta olmasının tek sebebi A K'nin mermi atış hızının düşük olması.
M P beş bozuk. Taarruz tüfekler arasında en güçlülerini söylüyorum böyle. M P beş direkt bunların <laughs> bunların hepsinden daha güçlü. M P beş, bak hiç oyunu bilmeyen birisi M P beşte en iyi oyuncuyu bile yok eder şu an. U M P değil ama yani U M P yavaş kalıyor. U M P'de o hissiyat yok. M P beş olacak. U M P'de mesela karşındaki adam ateş ederken karşındaki adam böyle bir anlıyor hani ne olduğunu. Hani adam bana sıkıyor falan böyle hani mermi, mermiler A K M gibi düşün ya, işte aynısı. M P beşte böyle şey gibi, Beril gibi. Yok ediyor. Anında yok ediyor. Aa, dokuz milimetre silahlar çok güçlü şu anda. Oyuna yeni başlayanlar aslında var ya hiç hiçbir şeyle uğraşmasına <laughs> gerek yok. M P beş oynasın geçsin. Ben Ace beğenmiyorum. Oğlum ne oluyor ya? Adam yok oldu. Abi bir silah ya güçlü olur ya da hızlı olur. Yani ya çok vurur, hızlıdır ya da çok hızlıdır. Hani zaten o hızlı olduğu için çok vurur. Ace hani stabil tamam da yani mermisi çok yavaş gidiyor. Oyuna bence çok ayak uyduramıyor. Ya basit lobilerde iş yapar da rankın yükseldikçe aradaki farkı anlarsın. Ya karşına iyi oyuncu çıktığı zaman Ace'le birebir fight alması zordur. Abi benim benim felsefem şu. Kötü oyuncuyu zaten her türlü vurursun. Her silahla her şekilde vurursun. Yani istiyorsan pistol al eline, yine pistolle kötü oyuncuyu vurursun. İyi oyuncu gelince ne yapacaksın karşına? Karşına ben geldim. Ne yapacaksın? Karşına geldim. Hop lobi. Lobiye mi döneceksin direkt fight'a girmeden? Evet bu arada. Hı. Nasıl öl.
M P beşte M K on iki oynuyor. Vallahi diyorum işte yeni başlayan oyuncular bence M P beşte oyuna direkt adapte olur. Ya en azından oyunu öğrenene kadar M P beş oynarsın kanka. Oyunu öğrendikten sonra ne istiyorsan onu oynarsın. Oyunu öğrenmek de hani ölerek, o- her zaman ölerek olmuyor. Yani hani öldüğün zaman bir tecrübe ediniyorsun. Ha diyorsun ki işte ulan şurada şöyle yapsaydım falan, eyvallah da. Kanka hiç kimseyi vuramayınca da yani hem oyundan sıkılırsın hem oyunun içinde oyun sonu göremediğin için eğlenemezsin, tecrübe edinemezsin. O yüzden bence yeni başladıysan M P beşi al. En azından biraz seni hayatta tutar o. Çok ölmezsin yani. Biri sıktığı zaman karşılık verirsin. Üstüne zıplarsın falan. Üç adam vurursun. Eğlenirsin yani. Yani oyundan da soğumamış olursun. Ha, çünkü çoğu iyi oyuncu hala da bak şey küçümsüyor. M P beş tarzında bir silah olduğunu olduğu zaman, karşına geldiği zaman böyle şey diyor. Aha adamda M P beş var kanka vururuz diyor ama halbuki şu an masa tam tersine döndü. Adamda M P beş varsa ondan bir kaçacaksın, pozisyonunu koruyacaksın, orta mesafe yapacaksın fight'ı. Hafife aldığın zaman M P beşi yok ediyor. Ölmüş. Şimdi araba da sürülmez de burada. Kötü bir oyun olacak gibi geliyor bir anda ya. Böyle bir anda şeyler anlaki olacak gibi geliyor.
Önüm boş mu benim ya? Önüm boş. Valla şu evi alırsam eğer oyun direkt win ya. Win, win olmasa da en azından bir sonraki adımım var. Oy oy oy. Arka bir kapansın aşama beş. Alan çok vuruyor. Gazdan oyuncu gelecekse onlar bir gelsin. Önümüzü görelim. İşte bu silahla böyle bir sıkıntı var. Arka killleri sana aldırtmıyor ya. Allah aşkına şu bir beril bulayım ya. Oyun bitti, kimse de ne, ne bir yerde var ne birisi kullanıyor.
Ne oldu abi? Herkes Beril'den vazgeçti bir anda. Harbiden herkes M P beşe döndü herhalde. Tamam, herkes Beril kullansın da ben bari Beril'de oynayayım. Kimse de hani şey de A U G da yok. A U G'u da saldı millet. Neredesin oğlum? Bomba atarsa sıçtık da. Şu tutamaçta oyun boyu gezdirdim. <laughs> Belki bulurum. Ümidiyle. Oyun bitti kanka, olaya bak. Ee, ya bu arada çok kötü pozisyonda bitti oyun. Benim için aşırı kötü. yirmi saniye var, adamın yerini öğrendim öğrendim. Tahmin ediyorum da biraz tam görmem lazım. Ya bakma hiç bu A K'ye hiç hiç aldanma kanka A K'ye. Çok güzel evet, herkesi öldürdük falan, kazandık falan eyvallah ama göründüğü gibi değil ya. Ölmez falan adam. Hiç öyle bir göründüğü gibi değil ha silah. İyi oyuncuya karşı hiçbir şey yap yapamıyorsun. Beril'le iyi oyuncuyu da yok ediyorsun da. A K ile G G ama G G. Beryl bulacağız derken oyun bitti kanka. <laughs> Bütün oyun tutamaçta bütün oyun boyu gezdirdim. <laughs> Güzel. iki bin üst üste abi, gayet güzel, keyifli bir maçtı. Şey, bu Rondo win'i üstüne şöyle on dört kill'lik bir win güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hocam hemen sağ yukarıdan dükkan bölümünden, itemler bölümünden Creator Appreciation Code bölümüne tıklayıp buradan on K D S koduyla desteklerseniz eğer çok seviniriz.
Belki bir kez daha skinlerimiz çıkabilir. Çıkması adına inşallah çıkar. Çıkabilir. Çıkması için de sizin buradan destek atmanız gerekiyor. Steam hesabınızı bağlıyorsunuz. İçerik oluşturucu teşekkür programına tıklayıp buradan destek bölümüne de on K'yı yazıp on K days ile destekliyorsunuz. Çok basit işlem. İki adım var zaten sadece. Steam hesap bağlıyorsun. Kodu gir diyor. on K days yazıyorsun. Bir yandan da Kick'te canlı yayındayız. Hocam Kick'e de beklerim. Normalde şu anda solo oynuyoruz ama genelde rank maçları dönüyor. Ee, böyle yani. Kutu açalım diyeceğim de kutumuz var mı? Bakalım kutu varsa bir kutu açalım. Kanka kutu yok. Yani şu kutular var da bu kutuları ben büyük bir kutu açılımı yapacağım. Ona bekletiyorum. Şu kutular gidecekti. Belki onlardan bir tane buluruz. Açarız diye dedim de. Maalesef.